E, takımdaki herkes Dünya Kupası'na gitmek için her şeyini sahada veriyor mücadelesiyle. E, bugün dünyanın en iyi takımlarına karşı bile nasıl diş geçirebileceğimizi gösterdiğimizi düşünüyorum. İnşallah e, bunu da Mart'ta playoff'larda gösteririz. E, benim açımdan da hani Mart'ta bizim sınavımız başlayacak playoff milli takım için. Benim de buradan sonrası için bir sınavım olacak kulübümde. İnşallah e, her şey çözülür. Montella hocamız maçtan önce konuşmasında e, benim için çok güzel şeyler söyledi. Ona da ne kadar teşekkür etsem az az kalır. E, ben rolüm ne olursa olsun saha içinde de saha dışında da takımın iyiliğini düşünen bir insanım. Her zaman da böyle olacağım. İnşallah bu süreçte uzamaz. Ee, İnşallah Fenerbahçe ailemle de bu sorunu çözmek için elimden gelen her şeyi yapacağım.